Değerli arkadaşlarım, geldik şimdi İlk Dünya Savaşı'na, yani Birinci Dünya Savaşı'na 1914, 1914, 1918 yılları arası. Şimdi bu savaşın nedenlerine. Şimdi bu savaşın temel nedeni sömürge. Büyük devletlerin sömürge arayışı. Biz buna pazar ve ham madde sorunu da diyebiliriz ki bu sömürge arayışına, pazar ham maddeye neden olan temel faktör sanayi inkılabı. Sanayi inkılabı ilk önce İngiltere'de ortaya çıktı. Sonra işte Fransa, Hollanda, Prusya yani Almanya ve İtalya sanayi inkılaplarını gerçekleştirirler ve bunların arasında rekabet doğdu. Bu rekabet de Dünya Savaşı'na neden oldu. İkincisi ise Fransız ihtilalinin ortaya çıkarmış olduğu milliyetçilik akımı ki bu en çok Rusya ile Avusturya Macaristan arasındaydı ve artı Balkanlardan atıldığımız için bizi de ilgilendiriyordu. Özel sebebi ise Fransa'nın Alsas-Lorraine sorunudur. Almanya Sedan Savaşı ile 1870'te Sedan Savaşı ile Fransa'dan Alsas-Lorraine'i almıştı, zengin kömür yatakları. Fransa bunu geri almak istiyor. Özel sebep de bu oldu. Tabi İtalya'nın Akdeniz'de büyümek istemesi, Japonya'nın Pasifik'te büyümek istemesi, bunlar da diğer sebepler ama genelde iki genel sebep kullanıyoruz. Fransız ihtilali, milliyetçilik, sanayi inkılabı, sömürgecilik. Özel sebep deyince akla arkadaşlar Fransa'nın Alsas-Lorraine sorunu, bahanesi deyince, savaşı başlatan bahane deyince Avusturya Macaristan Veliahtı'nın Saraybosna'da bir Sırp milliyetçi tarafından, yani Ferdinand'ın bir Sırp milliyetçi Gavrilo Princip adında bir Sırp milliyetçi tarafından öldürülmesi savaşı başlatıyor. Savaşı başlatan olay ne? Arkadaşlar Gavrilo Princip tarafından Avusturya Macaristan Veliahtı'nın nerede sorabilirler unutmayın. Saraybosna'da, yani diğer bir ifadeyle Bosna Hersek'te katledilmesi oluyor. Katledilince bu milliyetçi, Sırp milliyetçi Sırbistan'a sığınıyor. Avusturya bunu geri istiyor. Diyor ki verin bana. Sırbistan vermeyince Avusturya Macaristan Sırbistan'a savaş açıyor. Bunun üzerine Rusya, Almanya, bilmem Belçika, Fransa, İngiltere savaşa giriyor. Peki bloklar neler? Arkadaşlar İtilaf bloğu ve ittifak bloğu var. İttifak bloğu 1882'de kuruldu. Temeli bu tarihte atıldı. İtilaf bloğu tabi 1885'lerde temeli atılmakla birlikte son haline gelmesi 1908 oldu Reval görüşmeleriyle. Peki üçlü ittifakta kim var? Almanya ve Avusturya var. Sonradan katılan Osmanlı ve Bulgaristan var. Peki üçlü itilafta, yani anlaşma devletlerinde kim var? İngiltere var, Fransa var, Çarlık Rusya var. Sonradan katılan Almanya, Japonya, yamuk saf değiştiren İtalya, Belçika, Portekiz, Romanya, Sırbistan, Yunanistan ve Karadağ var. Son katılan Yunanistan oluyor. Tamam mıdır arkadaşlar savaşa? Bloklar bunlar, unutmuyorsunuz. Peki Birinci Dünya Savaşı'ndaki önemli olaylar ne? Bakın şimdi Japonya arkadaşlar savaştan İlk çekilen devlet nasıl çekiliyor? Amacına ulaşıyor 1914'te ve hemen savaştan çekiliyor. Amacı zaten Pasifik'teki Almanya kaptırdığı adaları geri almaktı. Osmanlı savaşa giriyor. Osmanlı savaşa girince savaş çok geniş bir alana yayılıyor. Japonya da alanını yaydı ama Osmanlı biraz daha farklı alana yayılıyor. Yeni cepheler açılıyor arkadaşlar. Ve savaşın ömrü uzuyor. Uzuyor. O zaman savaşın ömrünü uzatan devlet Osmanlı olacak. Cephe ise Çanakkale. Çanakkale olacak. Bunu Çanakkale'de söyleriz. İtalya yamuk yapıyor. Almanya yamuk yapıyor. İttifak bloğuna yamuk yapıyor. İtalya ittifak bloğundayken 1915'te yapılan Londra Gizli Antlaşması ile İtalya'ya Konya, Muğla, Antalya ve İzmir vaat edilince İtalya saf değiştiriyor. Üçlü itilaftan üçlü ittifak, üçlü ittifaktan üçlü itilafa, yani Almanya grubundan İngiliz grubuna geçiyor. Almanya'yı ekiyor yani. Bulgaristan arkadaşlar Çanakkale muharebelerinden sonra savaşa giriyor. Almanya bloğunda savaşa giriyor. Bulgaristan'ın en önemli özelliği Osmanlı ile Almanya arasında silah akışını sağlayan köprü görevini görmesidir. Biz Almanya'dan aldığımız silahlarla savaş yürütüyoruz. Bulgaristan'ın Osmanlı safında savaşa girmesiyle o köprü de kuruluyor ki Osmanlı savaştan nasıl çekilecek? Bulgaristan savaşı bıraktıktan sonra çekilecek. Çünkü Osmanlı ile Almanya arasındaki köprü yıkılmış olacak. Amerika Birleşik Devletleri. Şöyle bir olay oluyor arkadaşlar. Tamam, Almanya Amerika'nın İngiltere'ye silah satan gemilerini batırmaya başlıyor. Ama şöyle bir olay oluyor. Almanya ile Meksika arasında, bunu ben anlatayım size. Almanya ile Meksika arasında bir görüşme yapılıyor. Almanya diyor ki Meksika'ya, Amerika'ya savaş açarsan sana para veririm diyor. Ve Almanya ile Meksika arasında bir ittifak antlaşması imzalanıyor. Ki bu ittifak antlaşması yapıldıktan sonra Alman Dışişleri Bakanı Zimmermann Meksika'ya telgraflar çekiyor. Bu telgraf İngilizler tarafından çözülüyor, deşifre ediliyor ve Amerika'ya bildiriliyor. Zimmermann olayı olarak geçer tarihte bu. Amerika bunu hissedince Almanya savaş açıyor. Tabi bunun tuzu biberi de Almanlar tarafından Amerikan gemilerinin Pasifik'te, Atlas Okyanusu'nda batırılması oluyor. Ve Amerika savaşa katıldıktan hemen sonra arkadaşlar Wilson ilkelerini yayınlayarak savaşı bitiriyor. Savaşı bitiren devlet Amerika olacaktır. Yunanistan arkadaşlar savaşa son katılan devlet oluyor. Çarlık Rusya ise 1917'de Bolşevik devrimi yaşıyor. Bolşevik ihtilali oluyor. Sosyalist ihtilal oluyor. Çarlık Rusya yıkılıyor. Sovyet Rusya kuruluyor ve savaşı Sovyet Rusya bırakıyor. Bırakmak zorunda kalıyor yani. O yüzden savaşta ihtilal yaşayarak çekilen devlet Sovyet Rusya olmuş oluyor. Şöyle düşünün o zaman. Osmanlı'nın savaşa girişi, Çanakkale'den Rusya'ya yardımın gitmemesi, Rusya'nın zayıflayıp Bolşevik ihtilaliyle Sovyet Rusya'ya dönüşmesi İtilafları zayıflattığı için savaşın ömrünü uzatmıştır diyoruz ama nihayetinde İtilaflar savaşı kazanmıştır.